Turabi ve ArdaGüler. Sürpriz düet. Spor ve müzik dünyasının iki farklı ismi hiç beklenmedik bir şekilde bir araya geldi. Futbolun parlayan yıldızı ArdaGüler ve Survivor efsanesi Turabi, müzik sahnesinde düet yapmak için güçlerini birleştirdi. Peki bu sıra dışı buluşma nasıl gerçekleşti? Her şey bir televizyon programında başladı. ArdaGüler, katıldığı bir röportajda boş zamanlarında müzikle ilgilendiğini ve özellikle gitar çalmayı çok sevdiğini söyledi. Bu açıklama sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Tam da bu sırada Turabi'den sürpriz bir mesaj geldi. "Arda sahada olduğu kadar sahnede de iyi mi? Görmek isterim." Bu mesaj futbol severler ve müzik tutkunları arasında büyük merak uyandırdı. Turabi geçmişte rap müziğe olan ilgisini defalarca dile getirmişti. Üstelik zaman zaman sahneye çıkıp freestyle performanslar sergiliyordu. İşte bu yüzden ikilinin bir araya gelip bir düet yapması kaçınılmaz hale geldi. Turabi ve Arda kısa sürede buluşup bir stüdyoya girdiler. Arda gitarıyla besteler yaparken Turabi de ona rap sözleriyle eşlik etti. Ortaya çıkan şarkı eğlenceli ve enerjik bir parça oldu. Şarkının ritmi hareketliydi, Arda'nın gitar soloları ve Turabi'nin hızlı sözleri dinleyenleri kendine hayran bıraktı. Bu sürpriz düet sosyal medyada viral oldu, videonun altına binlerce yorum yağdı. Futbol ve müzik dünyasının iki yıldızının bir araya gelmesi hayranlarını şaşkına çevirdi. Bazıları "Arda'dan sahalarda olduğu kadar sahnede de başarı bekliyoruz" derken bazıları da "Turabi'den yeni bir rap albümü mü geliyor?" diye sordu. Peki sizce ArdaGüler ve Turabi müzik kariyerine devam etmeli mi? Bu ikiliyi sahnede görmek ister miydiniz? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın ve kanala abone olmayı unutmayın.